Ay ne yapıyorsunuz siz? Elif, Alparslan ne yapıyorsunuz?
Yastığı ver.
Elif, Alparslan orada kim var? Ay orada kim var ya? Ne yaptınız siz?
Dur dur dur.
Burada ne var?
Dur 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 dur.
Burada ne var?
Dur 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 dur. Yavuz abi bekle.
Alparslan. Ay ay yastıklar sallanıyor Alparslan, orada ne var? Alparslan. Ne var orada? Alparslan orada kim var ya?
Ay anne.
Aa, kaçın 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 kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Çabuk kaçın. Herkes kaçsın. Kaç Elif kaç. E, aa, Elif'i şimdi kapatacağız mecbur. Elif yakalandı. Aa, Alparslan gitti. Alparslan'ı kapatıyoruz şimdi. Kapat beraber Alparslan. Yavuz Selim. Yavuz Selim üstüne yastık at bir sürü. Yakalandılar çünkü.
Çabuk çabuk çabuk.
Yastık adam yakaladı. Yastık adam. Yastık adam hepsini yakaladı.
Oy bitti aslında.
Aa, başka yastık kalmadı. Eyvah! Yavuz Selim kaç. Yavuz Selim kaç, Yavuz Selim. Yavuz Selim kaç. Yakala yakala yakala. Eyvah! Alparslan şimdi Yavuz Selim'de sıra.
Aa.
Yastık adam, yastık kadın. Hadi yastık kız. Kapatın çabuk. Çabuk kapatın. Ben de yardım edeyim mi size?
Olur.
Alın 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 alın.
Bizi bulamayacak.
Alın.
Şimdi Alparslan, Alparslan biz saklanacağız.
Yastık canavarları.
Ona kadar sayacağız, o gelecek.
Yastık canavarları. Alparslan'a bakın.
Anne, şimdi biz sayacağız.
Alparslan'a bakın. Tamam. Tamam.
Sonra e, ona, ona,
Alparslan al al. Dur sallanma Yavuz Selim. Alparslan üstünde senin.
hadi o, gel ona kadar sayalım.
Hadi saklanın.
Bir.
Hay ne yapıyorsun Elif? <laughs> Alparslan düştün.
Dur şimdi, gel.
Saklan saklan. Alparslan koş saklan, kalkıyor. Alparslan, Alparslan saklan çabuk, Elif'in yanına koş. Alparslan geliyor yastık canavarı. Alparslan çabuk. Dur bekle, yavaş git biraz, yavaş git biraz, saklansınlar. Yavaş git. Geliyor. Yastık canavarı geliyor. Yastık canavarı geliyor. Geldi.
Hemen bulma. Hemen bulmayacaksın.
Kimi buldun? Hemen niye buldun diyor.
Gel gel bulma.
Koku.
Yok. Nerede? Neredeler? Neredeler? Bakayım burada mılar yoksa? İkisi de orada mı Yavuz Selim?
İkisinin de kokusu buradan geliyor.
Eyvah, nerede acaba? Ay neredeler acaba bunlar ya? Ben göremedim Yavuz Selim. Yavuz ne? Aa, buradalarmış. Kaçın kaçın çabuk. Çabuk çabuk kurtarayım sizi. Çabuk. Ha tuttum, kaç kaç Alparslan kaç. Tuttum Alparslan kaç çabuk. Çabuk Alparslan. Kaç kaç kaç. Yakaladı ya. Yastık canavarı yakaladı. Eyvah. Ay.
Şimdi Elif'i kapatma zamanı. Yastık canavarı yakaladı. Yakaladı. Alparslan hadi şimdi Elif'i kapatacağız. Hadi Elif'i kapatacağız. Hadi çabuk. Çabuk, sonra siz saklanın, tamam mı? Sonra sıra sizde. Tamam. Hadi. Alparslan şimdi saklanma zamanı. Buraya mı saklansanız acaba? Elif ona kadar sayalım. Siz buraya saklanın hadi. Elif görmüyorsun değil mi? Göremezsin ama. Yavuz Selim, Alparslan nereye saklanıyor? Dur yavaş say. Elif yavaş say Elif. Alparslan nereye saklanıyor? Olmadı. Olmadı, benim başka bir fikrim var. Ee, nereye biliyor musun Alparslan? Evet evet oraya. Bence bulamaz. Bence asla bulamaz. Çok zor çünkü. Böyle yapıyorum, evet tamam. Evet şimdi şimdi yastık canavarının uyanma zamanı geldi. Saklan saklan Alparslan, kalkma sakın. Yastık canavarı artık kalkabilirsin. Bakalım bulabilecek misin onları? Alparslan sakın ses yapma Alparslan. Sakın ses yapma.
Ee, yastık alayım mı?
Hadi bul bakalım. Acaba neredeler?
Yastık alacağım.
Acaba neredeler? Sakın ses çıkarmayın. Sakın ses çıkarmayın.
Yok.
Evet bulamıyor Elif, bulamıyor. Elif bulamıyorsun. <coughs> Alparslan niye kendini ifşa ediyorsun? Ama Yavuz Selim'i bulamazsın bence.
Aa canım.
Alparslan yakalandın Alparslan.
Aa canım.
Eyvah Alparslan yakalandı.
Hadi bayıl, bayıl hadi bayıl.
Alparslan bayıl. Alparslan bayıl bakalım şimdi.
Aa, ben en güçlüyüm. Ben ölmem.
Eyvah büyük kapışma var. Alparslan. Alparslan. Tamam tamam sakin olun. Eyvah Elif, Alparslan, Yavuz, Yavuz Selim. Alparslan yardım et.
Acıyor.
Oyununuz bitti mi?
Bitti.
Güzel miydi?
Bitti.
Yavuz Selim kendine, Alparslan kendine geldin mi? Alparslan kendine geldin mi?
Uyandın mı Alparslan?
Ayıldın mı?
Ay bayıldın mı sen yoksa? Alparslan.
<laughs> Düştün Yavuz Selim. Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok. Efendim kalk ablası, tamam.
Ay.
Aa Elif de düştü.
Ben düştüm ya.
Elif de düştü. Ne aldınız marketten sabah sabah gidip bakalım acaba ne aldınız? Bak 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 nasıl boşaltıyor poşeti bak. Ay ne aldınız ya? Benim söylediklerimi aldınız mı? Aa bu benim istediklerim bunlar. Size pasta yapacağım. Bunu da ver. Bu ne? Aa aç bakalım Alparslan.
Kral Şakir'le resim resim kitabı alacaktım, boyama kitabı.
Aa bu ne? Gizli objeleri bul.
Ama satılmıyor.
Çok güzel.
Kral Açalım mı?
Satılmıyor. Aç, açabilirsin tabii ki.
Evet, Kral Şakir'e boyama kitabı alacaktım. Satılmıyormuş.
Olsun ama bu da güzelmiş. Bak bunu Alparslan'a öğret de ki mesela bu fotoğrafta de bu nerede de, bu aslan kaplan nerede de, o bulur bence. Sonra bunu sor. Bence bulur Alparslan, değil mi?
Otur Alparslan.
Alparslan bulabilirsin bence sen. Alparslan gel bir tane sorayım gel. Buradaki kelebek nerede? Bak burada kelebek var. Alparslan bak burada kelebek, burada bul bakayım kelebeği. Buradakinin aynısını burada bul bakalım.
Bu nerede?
Nerede? Yukarıda nerede var? Burada nerede var? Şimdi anlamadı galiba.
Bak.
O böcek nerede peki?
Hayır.
Burada nerede var? Burada. Öğretirsin sen ablası, tamam mı?
Kelebek nerede biliyor musun? Burada.
Aha. Peki bu nerede? Uğur böceği.
Bul bakalım.
Nerede var? Nerede var? Fotoğrafın içinde.
Bak bakayım buraya. Bak bakayım buraya.
Şimdi aklı onun şeydi.
Bak bakayım buraya.
Abur cuburda kaldı aklı ya.
Burada.
Hani göster. <laughs>
Bak burada bu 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 ne?
Ha, evet. Peki bu kaplana bak Alparslan, kaplanı bulsana, burada nerede var kaplan? Nerede var kaplan?
Bak burada bak.
Buldu, bak buldu ablası. Kaplanı buldu. Yok mu?
Evet bulabiliyor.
Bulab buldu mu? Neyi buldun Alparslan?
Nerede?
Karıncayı buldu. Başka?
Kuş nerede kuş?
Kuş nerede bakalım?
Kuş.
Hadi bak bakalım, bul bakalım.
Bu bu bak bu bu. Burada. Bu bu bu.
Bir sürü var ama ablası onu ayırt edemeyebilir.
Ne? A, az önce yapmıştı.
Ben de ayırt edemedim hala şu an. He, şurada karpuzun üstünde değil mi?
Aa bu bak burada.
Bak bu böyle sarı renk de var bunda. Başka renkler de var. Nerede o kuş?
Burada. O değil.
Ha, ablası zor ama ayırt eder. Bak çok ince. Şurada aslında o.
İyi tamam.
Elif'in sorduğu ama Alparslan bunları söylüyor.
Burada. Bak burada bak. Bak bu bu bu.
Çünkü çok benziyorlar birbirlerine, o yüzden.
Bu ne? Nerede o?
Nerede?
Bu bu.
Sarı kuş nerede? Aferin.
Tabela nerede?
Aferin.
Bu.
Tabela nerede? Hmm, tabela nerede?
Orada orada. Orada bak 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 orada orada bak.
Öyle yaparsan anlamaz kızım.
Orada orada bak bak orada bak.
Kız. <laughs> Siz yine mi kitap aldınız?
Açalım.
Ben size yufka almaya gönderdim. Siz yine kitap almışsınız. Bir de cips almışsınız.
Bir de cips. Bak şimdi ne yaparsan o.
Aa, yine mi öyle bulmalı kitap mı?
Ben buraya bak buraya.
Alparslan. Bu biraz daha zor. Cips mi yiyeceksin? Abiye al, abiye getir git.
Hayır bu bulmalı kitap değil.
Abiyle beraber bulmalı değil mi?
Hmm.
Bulmalı oyun hamuru diyor. Orada bulacaksın. Dur okusana. Yüz kelime kitabı. Ben, benim ilk yüz kelimem. Ha.
Kelime kitabı. Bu kitabı değil.
Balon mu aldınız Elif bir de?
Ama balon diyor. Ne istiyorsun anlamadım.
Alacaktım da yetmedi.
Ha, vazgeçtin. Pastel boya. Ha, burada isimleri öğreniyorsun. O olsun, güzel. Alparslan'a öğretirsin ablası. Hepsi aynı mı bakayım? Evet. Ay ama çok güzel, çok eğlenceli bir kitapmış ha. Bak, postacı. Alparslan'a bunları göstererek öğret. Keşke insan figüründe olsaydı daha iyi olurdu.
Ben de ben de
Tamirci. Aa, bak spor, park.
Top. Bak top.
Çok güzel.
Top.
Yavuz Selim gel. Yavuz Selim bak sana cips almışlar. Yavuz Selim.
Alparslan bir tane daha dövme yaptı.
Bak. Gel öyle basabilirsin ayağına gel.
Bak.
Yavuz Selim biraz sakatlandı da o yüzden ayağı sargıda.
Bak. Alparslan.
Beraber beraber yiyeceksiniz.
Alparslan'ın dövmesi var.
Tamam. Bir tane daha mı? Bir tane daha dövme mi?
Aynısı ama bak.
Hani ne çıktı oyuncak? İçinden ne çıktı şey Elif?
Aynısı. Bak.
Oyuncak çıkmadı mı?
Göstereyim mi?
Cips getir. Bu mu çıktı? Dur şöyle göstereyim.
Evet bak böyle göstereyim mi?
Göster. Çok güzel.
Böyle, aa bekle.
Basıyorsun. Uçuyor mu toplar?
Nasıldı ya?
Dur ben bir anladım.
Bekle, kağıdı burada, kağıdı burada. Bakalım.
Aha Elif böyle yapıyor bak. Aşağı çekiyorsun sarı tuşunu. Sarı tuşunu aşağı çekiyorsun. Topları zıplatıyorsun. Ama sanki güzel takamamışsın. Ama bu kitap benim...
Ben takmadım ki, bu böyle hazırdı.
Ha öyle miydi? Bak bu kitap benim çok hoşuma gitti. Çok güzel ya. Bak Alparslan genç, yaşlı, mutlu, üzgün, sağlam, yıkık, çok, az, küçük, büyük. Çok güzel. Bak kapı açık, kapalı, eski, yeni. Gördün mü?
Zıt kavramlar.
Evet, zıt kavramlar. Bunlar hareketlerimiz. Yemek, içmek, gülümsemek, kahkaha atmak, kitap okumak, boyamak, koşmak, zıplamak. Çok güzeller. Bakalım burada ne varmış?
Bak bu.
Hı? Ne yapıyor? Elma iyi, kötü. Yani çürük var, onu gösteriyor. Burada da giysilerimizi gösteriyor.
Etek, manken,
Evet, alışveriş sepeti, ayakkabı, çekecek. Çok güzel. Burada ne varmış? Aa, mevsimler. Bak.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Elif dikkat et bunu yırtmasın. İlkbahar, sonbahar, yaz, kış. Evet burada bak ilk e, yazın ilkbaharda lale, çiçek, enginar bunlar oluyor. Yazında yengeç, karpuz, balık, güneş bunlar oluyor. Kışın böyle. Sonbaharda da böyle. Burada ne varmış? Aa, ailem. Bak soy ağacımız. Burada da doktor. Hmm, doktorlarının aletlerini falan gösteriyor.
Ben neredeyim?
Ben neredeyim diyor. Ha, önünde.
Önünde, yukarı, aşağı, üstte, altta, başta, ortada, sonda.
Yukarı, aşağı. Başta, ortada, sonda. İçinde, dışında, üst, yukarı, sağ, sol. Çok güzel, çok eğlenceli. Ben çok beğendim ya.
Orada, burada.
Çok güzelmiş.
Ben de çok beğendim.
Evet, çok güzelmiş Eli.
Bakalım
Alparslan ellerin cipsli, o yüzden sen elleme şimdi.
kaç yaş içinmiş?
Bu Alparslan'dan büyük olması gerekiyor Elif. üç artıdır.
Evet.
Büyük ihtimalle üç yaş üstüdür.
Bakalım.
Ama Alparslan nasıl cips yiyorsun sen ya?
Evet, üç yaş üstü. Ama Alparslan bazılarını biliyor ki.
Evet biliyor tabii. Alparslan biliyor çoğu şeyleri. Ne biliyor?
Mesela renkler var mı bakalım?
Renkler.
Yok galiba.
Yok ama ben sorayım. Alparslan bu ne renk? Bu ne renk?
Ama bana gitti.
Balon. Ne renk balon?
Balon alacak, üzüldü bak yine.
Aa, o zaman başka bir toy box almasaydın. Hep toy box alıyorsun. Tamam şimdi ellerin cipsli.
Ama benim benim alacağım balon böyle kocamandı, elli T L'ydi.
Ha, nasıl?
Evet. Böyle kocaman, üstünde desen vardı.
Şişik mi?
Hayır, biz şişiriyoruz.
Tamam olsun, alırsın sonra. Ha, anladım. Tamam alırsın sonra. Şimdi elleri cipsi cipsi niye? Bunu sonra beraber oynarsınız, tamam mı? Bir daha gittiler markete. Bir daha bunlardan almışlar.
Ama çok güzelmiş kitaplar.
Çok güzel, evet. Beraber oynayın, tamam mı? Yani Alparslan'a tek başına verme bunu.
Tamam.
Küçük daha yırtabilir.
Evet. Ama o artık öğrendi yırtmamayacağını.
Ama yırtabilir, belli olmaz ona. Alparslan'ın keyfine bakın.